Uchiha klanı yok olmasaydı ne olurdu? Normalde bu video Itachi hasta olmasaydı ve ölmeseydi ne olurdu videosu olacaktı. Fakat o videonun metnini hazırlarken bu videoyu yapmanın çok daha etkileyici olacağını düşündüm. Peki gerçekten Uchiha klanı yok olmasaydı ne olurdu? Gelin bir göz atalım. İyi seyirler. Şimdi burada iki önemli nokta var. Uchiha klanının Itachi tarafından katledilmesinin sebebi klan üyelerinin ayaklanma planıydı ve bütün bir klanı yok edebilecek tek kişi maalesef ki Itachi'ydi. Fakat bu senaryoda bunlara gerek kalmadan Uchiha klanının başkaldırısı durduruldu. Bu hikayeye şuradan başlayabiliriz. Hiruzen katliam öncesinde yaptıkları toplantıda Uchiha klanı ile konuşarak anlaşabiliriz şeklinde toz pembe bir öneride bulunmuştu. Ben de bu senaryo üzerinden ilerleyeceğim. Bütün her şey Uchiha klanı ve Konoha arasında yapılan toplantıda anlaşıldı ve Uchiha klanı başkaldırısından vazgeçti. Konoha ile Uchiha tamamen uzlaştı. Bu arada biliyorum konuşulsaydı bile pek geri dönüşü olan bir yol değildi. Ama alternatif senaryo için tek yol bu. Peki bu durumun etkileri ne olurdu? Öncelikle Itachi'den başlayalım. Itachi haliyle klanı katletmeyecek ve hain olarak köyden ayrılmayacaktı. Ve hatta hastalığa bile yakalanmayacaktı. Daha doğrusu gelecekte Tsunade gibi medikal ninjalar tarafından iyileştirilebilirdi. Hastalığı bilinmiyor ama Tsunade'nin ne kadar yetenekli bir ninja olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve Itachi'nin iyileşebileceği gerçeği bence çok muhtemel. Hele ki Konoha en büyük güçlerinden birini kaybetmek istemiyorsa. Ki bu güç bizzat Itachi oluyor. Herhalde onun gücünden bahsetmeme gerek yoktur. Ayrıca bu az önce bahsettiğim Itachi yaşasaydı ne olurdu adlı videonun konusu. Bunların yanı sıra Sasuke'nin köyden kaçmasına da gerek kalmazdı. Ve Konoha köyü haliyle çok daha güçlü olurdu. Ama Sasuke en azından 4. Shinobi Savaşı'na kadar normalinden biraz daha güçsüz olabilirdi. Çünkü Eternal Mangekyo Sharingan açamazdı. Fakat şöyle bir artısı da olabilir. Bizzat abisi ve babası tarafından eğitilirdi. Bu da Sasuke'nin Genin zamanlarındaki halini çok daha güçlü kılardı. Aynı zamanda Orochimaru Chunin sınavına saldırmak için önce Itachi'yi saf dışı bırakmak zorunda kalırdı. Bu belki de Hiruzen'in ölümünü de engellerdi. Bir de şu noktaya da değinmem gerekiyor. Bana kalırsa Danzo her türlü Uchiha klanı ile arasında olan husumeti belli ederdi. Hatta yeni bir savaşın çıkmasına sebep olabilirdi. Ama Konoha'dan çok Danzo'yu etkileyen bir şey olurdu. Ayrıca zaten Danzo'nun karşısında Uchiha klanının başına geçmiş Itachi var. Kendisinin zeka bakımından ne kadar ileri seviyede olduğunu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Yani Danzo'nun planı da başarısız olurdu. Ve Danzo'nun ne mal olduğunu fark edebilecek ve buna çözüm bulabilecek yegane kişi bana kalırsa Itachi'dir. Animede Danzo'nun sonunu Sasuke getirmişti. Bu senaryoda da muhtemelen Itachi getirirdi.
Ve unutmadan videolarım hoşunuza gidiyorsa abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalın toparlanması ve algoritmanın düzelmesi için bunlar gerekli. Araya bir dipnot bırakmak istedim. Bir diğer önemli detaysa Itachi'nin bir sonraki Hokage olma durumu ve Sasuke'nin, hatta Naruto'nun güçlenmesi. Bence Itachi Sasuke'nin Genin olmasıyla beraber Sasuke'nin yanında Naruto'yla da çok ilgilenirdi. Neyse, Itachi'den bahsetmeye devam edersem öve öve bitiremem. Bir de asıl bu kısmın en önemli konusu, bunu demeden geçemeyeceğim. Itachi bu hikayenin sonunda hayatta kalırsa 4. Shinobi Savaşı'ndan sonra Hokage olabilirdi. Çünkü zaten Itachi Hokage olmak istiyordu. Hatta bence Konoha tarihinde Hokage olmaya en uyumlu insanlar içerisinde ilk üçü zorlar. Böyle bir güce ve zekaya sahip olan bir insanın Hokage olması pek de zor değil. Şimdi Uchiha klanından olduğu için Hokage olmasını pek istemezlerdi diyebilirsiniz. Ama Itachi zaten çevresi tarafından çok sevilen ve örnek bir çocuktu. Hatta 4. Shinobi Savaşı'nın kahramanlarından birisi olabilirdi. Keza zaten öyle değil mi? Kabuto'yu yenerek Edo Tensei kontrolünü bozmadı mı? Bence Itachi dünya için gizli kahramanlardan birisiydi. Bu yüzden yaşasaydı çok net söylüyorum, Kakashi'nin yerine 6. Hokage olabilirdi. Eğer Uchiha klanı var olsaydı ve Itachi hain konumuna düşmeseydi Konoha bütün savaşlarında çok daha güçlü bir konumda olurdu. Aynı zamanda Sarada ile bizzat Itachi ve hatta Fugaku ilgilenirdi. Ve aradan zaman geçer, günler birbirini kovalar, Itachi evlenir, çoluk çocuğa karışır, Sarada'ya bol bol kuzen yapardı. İşin doğrusu son kısımda çok da emin olamadım. Her neyse, o zaman bu videonun da sonuna gelelim. Uchiha klanının katledilmesi sonucunda en çok Sasuke ve Itachi üzerinden bir senaryo oluşurdu. Bir sonraki What If videosunun konusunun ne olmasını istediğini yorumlarda yazabilirsiniz. Belki Minato yaşar, belki de Naruto'nun Rinnegan'ı olur. Kim bilir? Siz merak ettiğiniz konuyu yorumlara yazarsınız. Discord'a gelmeyi ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Oralara da bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Güzel bir ortam var. Kanala abone olup videoya like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sayonara.